İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de gene mutfağımdan açtım bugün yayınımı. İşten geldim. Makarna dedim yapayım dedim. Ee, kıymalı makarna yapayım dedim. Bizimkiler de birazdan gelirler. Serap dışarıda yine. Eşim işte. Bayram da geçti vallahi. Şöyle böyle derken bayramı da bitirdik. İki gün durdum ben de evde. Bayramda. Biraz daha pişecek. Bana tereyağı da ekleyeceğim. Şimdi kıymam burada pişiyor. Makarnam da burada haşlanıyor. Bir de şey yapacağım şimdi ben. Tereyağı yapacağım. Tereyağını nasıl yapacağım? Şimdi ben yoğurt aldığım zaman üstü kaymak oluyor. Kaymağını da ben, benim kız yemiyor Serap. Ben de onu poşetliyorum, şeye koyuyorum. Dondurucuya koyuyorum. Ya da kek falan yaptığımda koyduğumda da güzel oluyor. Üstü çünkü kaymak. Şöyle size göstereyim. Ee, dört tane falan var burada. Bunları eriyecek şimdi bunlar. Ee, robottan çektireceğim. Ve tereyağına dönüştüreceğim. Bakalım nasıl olacak. İlk defa yapacağım ben de. Ee, YouTube'da gördüm. Yapıyorlardı. Ben de size deneyimleyeyim dedim. Bakalım olacak mı? Olmayacak mı? Hem bu değerlenmiş olacak. Bayağı birikmişti. Başka yok herhalde. Bir bakayım. Yok. Başka yok. Dört tane varmış. Benim kızım hiç şeyini sevmiyor. Üstünün yağını. Şimdi makarnam oldu sanırım. Şiştiler tombiş tombiş. Makarnamı bir süzeyim. Takır tukur tabii. Hemen. Makarnam da burada süzülüyor. Şimdi ben bunu buraya koyacağım. Bunun biraz erimesi lazım. Üstüne de su ilave edeceğim. Yani azıcık ama su ilave ettim. Dibine şey yapmasın diye. O eridikçe zaten. Şimdi çay da koydum bir taraftan. Çayımı da dedim demleyeyim. Ya benim şeyim vardı. Çaycım vardı. Çaycım bozuldu. Aslında çalışıyor ama altındaki şey düğmesi çıt çıt at at veriyor. Ben dedim çaydanlığa geçeyim var ama ona alış, alışmışım. Yani bu şey geliyor, zor geliyor şimdi bana. Hemen içine atıyordum çayını. Hem kettle'lık yapıyordu bana hem çaycı. Neyse artık ya baktıracağız ya bir şeyler yapacağız. Şimdi e, tereyağı üstüm, yani yoğurdumun kaymağı burada ılıyor.
Donundan şey yapması lazım. Don yerlerinin. Ama şimdi acaba diyorum mikserden mi çeksem? Yoksa bıçaklı yerinden mi döndürsem? Bilemedim ama bıçaklı yerinden döndüreceğim. O daha yayık gibi döne döne oluyor ya. Bir deneyelim bakalım. Deneme yanılma nasıl olacak? Aslında ben önceden şeyde denemiştim. Ee, kavanozda, pet şişede içine koydum kaymağı, çalkaladım çalkaladım ama bayağı bir uzun sürüyor. Şimdi hiç onu, <laughs> onu uğraşmayacağım. Bayağı bayağı hepsi şey yapsın. Bayağı çok bir kaymak var burada. Yağları da eridi. Yağları da gözüküyor. Bir dakika. Biraz daha donu çözülsün. Şimdi makarnamı da süzdüm zaten. Makarnamı da hemen tencereme alacağım. Şöyle. Sizler neler yaptınız? Gezdiniz mi bayramda? Çoğu yer dokuz gün tatil yaptığı için herhalde bayağı iyi oldu herkes için. Kıymam da olmuş. Şimdi kıymamı da üstüne ekleyeceğim. Makarnamın. Çok da sıcak. Evet. En güzel menü çalışanlar için hemen bir makarna. Ama makarnayı da mesela kıymalı falan yapınca çok güzel oluyor. Mantarlı, kıymalı veya sarımsaklı yoğurtlu da güzel oluyor. Perfetto, güzel oldu. Makarnam hazır. Şöyle göstereyim sizlere. Kıymalı kıymalı, salçalı. Onu buraya alacağım.
Şimdi patates yemeğiyle pilavım var biraz. Patates yemeğiyle pilavım. Onu şimdi şuraya alacağım. Akşam etli e, dolma yaptım. Ama çekmedim. Ya dedim çeksem mi çekmesem mi, çeksem <laughs> çekmedim sonra. Yaptım, bir tencere oldu. Ama benim kız akşam, benim kızla eşim bitirdiler. <laughs> Keşke çekseymişim. Güzel oldu. Güzel de oldu. Lezzetli oldu. Bu sefer de etli yapayım dedim. Kıymalı yani. Bir dahakini çekerim artık. Şimdi baya baya eridi. Şimdi arkadaşlar göstereceğim size tereyağım nasıl e, eriyor diye. Hemen çevireyim kamerayı. Şöyle şey yaptı. Böyle ılıkta. Az daha şey yaptım mı, eridi mi hepsini çekeceğim robottan. Bakalım tereyağımız nasıl olacak. Şurada da yaptığım makarna. Şöyle. Bakalım nasıl olacak. Evet. Baya baya şey oldu. Hmm, eridi eridi tereyağı. Yani kaymağım yani, daha tereyağı olmadı da olacak inşallah. <laughs> Şimdi bakalım nasıl olacak. Deneyim, deneyimleyeceğiz. Daha önce denedim de ben kavanozda yaptım. Kavanozda çalkaladım böyle. Çalkalayınca aynı tereyağı oldu. Bu hızlanacak ama şeyde, robotta yapacağım için hızlı olacak. Biraz daha. Şimdi robotumu getirdim arkadaşlar şimdi. Bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım. Hı. Bu baya baya şey yaptı. Zaten normalde tereyağını da böyle biraz bir pişiriyorlar. Haydi bismillah. Biraz kalsın. Biraz ses olacak ama az çekeceğim, sonra şey yapacağım. Kapatacağım sizi. Neyse, ses oluyor. Arkadaşlar tereyağı çalışması <laughs> son hızıyla devam ediyor ama beni bitirdi. Bakın. Yağlar nasıl olmuş? Şeyinden ayrıldı. Öbür şeyle yapamadım. Robotla yapamadım. Olmadı. Bununla falan yaptım. Baksanıza. Tamamen ayranlı suyundan ayrıldı. Su şey yaptı, beyazlaştı şöyle. Buradaki de böyle devam ediyorum.
Bakın. Tam bir burası tereyağı oldu. Şimdi bunu ayıklayacağım buradan. Arkadaşlar tereyağı beni bitirdi. <laughs> Ben de tereyağını bitirdim ama. <laughs> Bununla yaptım. Mikserimle yaptım. Diğer türlü olmayacaktı. Öbürküyle yaptım. Elimle çalkaladım. Öyle videoda görüldüğü gibi falan öyle iki dakika fışt yapıyorlar, tereyağı hazır diyorlar. Öyle bir şey yokmuş gerçekten. Ben bununla yarım saatten fazla da uğraşıyorum. Bakın şöyle tereyağı gerçekten de oldu. Kendi emeklerimle yaptım. <laughs> Şöyle yoğurt şeyden ayrıldı böyle ayranından. Şimdi bunu ayıracağım. Oradaki tereyağlarıma gene devam edeceğim. Ama siz beni göremiyorsunuz. Şuraya bir koyayım. Yıkarken gene gösteririm. Çok güzel oldu gerçekten. Ama beni bitirdi yani. Öyle internette gördüğümüz gibi falan olmuyormuş. Emek emek tereyağı yaptım. Emek emek. <laughs> Biraz elimde çalkaladım. Falan. Biraz robotla, şeyle, mikserle. Şimdi devam edeceğim. Ama bitirdi beni. Gerçekten beni bitirdi. Şimdi buradan biraz daha koyacağım. Baksanıza. Tamamen burası yoğunlaştı. Hı. Şurası bir kere daha oluyor. Tamamen yağ oldu orası artık. Az biraz. Ama çok güzel. Daha bunu bir de yıkayacağım.
Evet, bu da ayrıldı. Tamamen şeyden ayrılınca bırakıyorum. Ayranı çıkıyor böyle. Tamamen suyundan ayrılıyor şöyle. O zaman bırakıyorum. Şöyle size göstereyim. Bakar mısınız tereyağıma? Emek emek yaptığım tereyağım. Çok da güzel oldu. Şimdi orasını iki kere daha falan çektireceğim herhalde. Bu daha yıkanacak tabii. Yıkanacak. Yıkarken eldiven takacağım. Çünkü vıcık vıcık yağ olacak ellerim. Bir de öyle ellemeyi ben sevmiyorum. Yağ türü şeyleri falan. Ne de olsa elimizde de şey var. Mikrop var. Ne kadar yıkasak da. Şimdi buradan biraz daha koyacağım. Hı. Şimdi burayı tekrar çalıştıracağım. Vallahi yayık makinesi gibi oldum ha. Şunu azıcık dökeceğim. Süper, süper. Burası da oldu. Baksanıza. Ayranından ayrılıyor. Şöyle göstereyim. Ayranından şöyle. Beyaz ayranı çıktı mı tereyağı oldu demektir.
Şimdi tereyağlarımı aynı yere koyayım hepsini. Hepsini de yıkayacağım için. Ayranından ayıracağım. Şimdi bunu da bunun içine koyacağım. Onun için de çalkalayayım. Bundan taşıyor. Tabii her taraf battı. Yapacak bir şey yok. Çıktık bir yola. Şimdi size şöyle göstereyim tereyağımı. Böyle bir tereyağı çıktı. Ne kadar çıkacak bilmiyorum. Bu hemen hemen e, iki tane daha varmış. Ben onu görmemişim. Onu kaba koymuşum. Dört tane çıkartmıştık ya birlikte. Onu eritmiştik. Sonradan baktım. Aa dedim iki tane daha varmış ya. Onları da don halde içine attım. Ilıttım yoğurdun. Yoğurt üstünü. Onlarla birlikte hemen hemen beş paket yoğurt üstüm varmış. Makine de bitti ya. Vallahi. Şöyle arkadaşlar. Biraz makinemi dinlendireyim dedim. Yoksa ki bir dakika çayı kapatacağım. Ayranından iyice ayrılmış olacak.
Bence tamam. Aynen. Şöyle daha önce yaptıklarım da burada. Suyun içine koydum. Su koydum içine ayrandan ayrılsın diye. Bunları da böyle alıyorum ayranın içinden. Ay çok güzel oldu. Ama beni bitirdi. Gerçekten elimde çalkaladım. Makineyle çektim. Mikserle. Çırpıcıyla denedim. Böyle hiç kolay bir şey değil arkadaşlar. Böyle hemen makineyle olacak. Yani bayağı bir emek istiyor. Ama güzel. Bir ara pes etmek üzereydim. Bu dedim herhalde dedim <laughs> yağ olmayacak. Evet, şimdi tereyağlarım oldu. Yıkamaya geçeceğim. Yıkama işlemi ama elime eldiven giyeceğim. Kaşıklarımı artık buradan alıyorum. Bunlar da yağlama şuraya koyacağım. Şimdi şu suyumu da şuraya alayım. Şimdi bunun içinden ayranı güzel giderte giderte buna ekleyeceğim. Herhalde üç dört sefer yıkamam gerekiyor. Şimdi elimle yapamam ya. Çok yağlı. Bir de şimdi bunu yemeklere katacağız. Ekmeğimize süreceğiz. Ben ellemeyi sevmiyorum böyle tereyağı şeylerini. Ya tabii göz görmeyince gönül katlanıyor. Yapanlar nasıl yapıyor bilmiyoruz da. Ben yaparken böyle yapmak istemiyorum. Şahane oldu. Herhalde üç kere falan mı? dört kere mi yıkasam? Ayranı gidene kadar yıkamam gerekiyor. Şimdi boşaltayım. Yeni bir su. Şimdi hemen burada tekrar şeyini alayım. İçinin ayranını. Su duruluncaya kadar yapsak yeterli geliyor sanırım.
Hı. Peki suyum da oluyor. Şöyle. Onu da alayım tekrar. Tam sıktığımı onun içine. Ama suyu bayağı açıldı. Baksanıza sapsarı yağım oldu. Hı. Şöyle tekrar dökeyim. Eklesem, nereye koysam saklama kabına basacağım. Ama önce bunu suyunu iyice iyice gidertmem gerekiyor. Ama ayranı falan kalmadı yani. Sizden önce de ben iki su yaptım. Hani kamerayı açmadan önce de iki su yaptım. Beş kere falan yıkamış oldum. Hı. Tamam, şunları çıkartayım artık. Şimdi neye bassak, neye bassak, neye bassak. Pembe yukarıda mıydı acaba? Şunu bir deneyeyim. Şu alır herhalde. Şu saklama kabıma koyayım. Kaşık kaşık. Kaşık kaşık. Şunu.
Ay, insanın kendi şeyini yapması ne kadar güzel bir şey ya, tereyağısını. Mükemmel. Şöyle. Baksanıza, sapsarı. Müthiş oldu, müthiş. Hı. Dibini falan alacağım. O kadar emek verdim ki. <laughs> Şöyle. Hı. Şöyle hepsini aldım. Bunda da varsa bundakini de alayım şöyle. Hı. Şöyle koyayım. Şundakini de alayım da. Emek verdik. Biraz sonra donar. Bence güzel oldu. Bir de desen yapıyorlar ya. Hadi size bir de desen yapalım. Hadi sizle bir de desen yapalım. Ama tahta kaşıkla yapıyorlar sanırım onu. Bizimki de neyse olsun. Dur, buldum yıkadığım tahta kaşıklardan. Şöyle yapıyorlar. Ben internette öyle gördüm. Şöyle. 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 Ama yuvarlak yapmadığım için şimdi bir şey diyemeyeceğim. Yani ben buna koydum. Şöyle desenimiz. Müthiş, müthiş. Müthiş oldu, müthiş.
Nasıl gözüküyor? Bakar mısınız ya? Bu bir, bu bir emektir, emek. <laughs> Wow! Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, tereyağımız bitti. Çok da güzel oldu. Bayağı bir emek harcadım ama elimle çalkaladım. Önce robotun şeyine koydum. Ee, bıçağıyla döndürdüm. Aa, olmadı. Sonra elimle çalkaladım, bidona koydum. Sonra e, çırpıcıyla yaptım. E, mikserin öbür başlığıyla yaptım. Çorba ezici <laughs> başlığıyla. Ama sonuçta hedefimize ulaşmış bulunuyoruz. Bu kadar bir tereyağım çıktı. E, dört beş e, yoğurdun üstüydü. Yani atsak ziyan olurdu. Bence hem değerlendi hem de kendi yaptığım bir tereyağım oldu. <laughs> Evet, veda zamanı geldi arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ederim sizlere. Ee, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.